Arkadaşlar hepinizden merhaba. Bu benim Efe yanımda arkadaşım.
Oğlum konuşamıyor. Gerçek hayattaki gibi konuş lan.
Kanka ne güzel konuşuyorum diye.
Anasını ya. Kız gibi sesi var.
Olabilir, ne yapacağım?
Götüne sokacağım.
Ben de seni. Arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız. Hemen oynayalım. Hemen arkadaşlar bekleyin. Şöyle ne oynuyoruz?
Lan Clash of Clans gir.
Clash of Clans aynen.
Oynuyor musun?
Oynuyorum kanka. Oturak. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç seviye belediye?
Arkadaşlar kanala abone olup zil
Arkadaşlar kanala abone olun.
zil.
Açın zil tuşuna basın işte. Tüm şekillerini açın. Aa, ağzıma
Arkadaşlar bunu da yapmazsanız siz.
Ama böyle sade sen gerçek hayattaki gibi olmazsan, davranmazsan kim sana var? Mal ben 9 seviye belediyeyim ama.
Benimki 4 seviye kanka.
Ben bir günde 4 seviye yapmıştım biliyor musun?
Ne?
Evet.
Oha benim arkadaşım.
Gel benim kulübüme girsene, ver bir.
Al kanka sen beni kulübüne soksana.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi kendi kulübüme gireceğim. Bu arkadaşımın hesabı.
Kanka senin şeyin ne be? Kulübün ismi ne?
Dark of
Dark of falan.
Turkey. Ya anası. Ya oğlum gir tuşu yok bunun.
Ver ben sana gir tuş.
Ya dur. Ya bunun da açılması 10 saat sürüyor. Ya ver bir ver.
Ver bakayım. Ne yazacaksın kanka şimdi?
Dark of Turkey. Konuşmak mı zorundayım?
Evet.
Ya giriş tuşu nerede?
Ver.
Yazdım ha.
Buna basacaksın.
Oraya bas. Ver. Ver ver.
Hangisi seninki?
Bakacağım.
Ona basacağım. Onun tam üstüne basacaksın şöyle.
Biliyorum oyunu. Çıkmıyor lan. Elinde bir şey. Of Turkey, Dark of
Kanka Brawl Stars oynayak.
Bilmiyorum. Ama sen 10.000 kupasın ki daha.
Da 11 bin lira demeyeyim mi?
Ben 35K oldum.
35 bin kupa mı?
Hı. Ya da 41.000 de olabilir.
Oha! Abi git ya.
Şaka şaka.
Olsan zaten ben bilirdim. Mesela baba kaldı şimdi.
Oğlum senin buraları düzeltsek köy namı. Sana düzen yapayım.
Bok gibi. Abi düzeni.
Düzeni nasıl açıyorum?
Ne?
Mal bunları kaldırsana. Bak bunları kaldırınca 99.999 para veriyor.
Ne? Biliyorum. Neyi kaldırdın sen şimdi orada?
İyi. Bunu köy yapacağım sana.
Niye oğlum? Yeni köy bana.
Hı.
Abi git ya. Güzel yap ha.
O altı taş buldum lan.
Anne.
Bak altı taş çıktı çalının içinden.
Ne bunu mu?
Ay.
Güzel yap ama ha.
Tamam.
Güzel yapmazsan bozuşuruz. Hadi ben gidiyorum, biraz geziyorum. Arkadaşlarla konuşmayı Arkadaşlarla konuş, tamam mı?
E gitme mal mısın? E gitmesene salak. Nereye gezeceksin ya? E. <laughs> Ne oldu lan? Niye köyünü?
Köpek bana bak. Bak oğlum, bok gibi yapıyorsun ha.
Tamam. Ha sen bir boş yapıyorsun.
Nasıl yapacağım lan? Oğlum buraya gel de ben de göreyim.
Yapıyoruz işte adam gibi.
Oyun çok. Faruk. Gel lan. Faruk gel gel, video çekiyoruz.
Mal video çekiyoruz. YouTube. Sen ne diyorsun ya küfür? Fafuk.
Arkadaşlar bizim arkadaşım Faruk geldi.
Duvarlar.
Normalde biz ona Faruk diyoruz ama normal adı Faruk. Benim arkadaşım ona Faruk.
Ben fafuk demiyorum.
Ben diyorum ama arada. Ama ondan özür dilerim. Özür dilerim kanka.
Ya uyan lan şaka. <gasps> Kaldırak.
Şap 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 götüne.
Kaldırdım.
Kaldı.
Kaldırırım ben.
Ama onu
Adamsın.
lan bu ne?
Ben tek elimle kaldıramıyorum.
Koy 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 koy.
Kapatın lan bu.
Şuraya koy. Oğlum ne boktan bir yer ya.
Geri alacağım ha.
Alışmışım zenginliğe. 9 seviye belediye var ama savunmaları hiç yükseltmiyorum.
Al. Tam kaldı.
Açayım mı?
Bir. Aç elini yum. Aç ağzını yum dedim.
Mal mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ya.
Bu ne?
Kapı açayım mı? O sana çek TP'den.
Ne? İki eline böyle hepsini bilmiyorum.
Ben bunu koymayacaktım. Şöyle.
Oğlum sen nasıl oha lan?
Ne sandın oğlum?
<laughs> Abi adam çok iyi.
Ananın ki ya. Tamam. Tamam ya, bitti neredeyse. Şunu al koy şuraya. Klan kalesi.
Gece saklanmaca oynayak mı lan?
Bu.
Daha gece değil, gerizekalı.
Yani.
Ama gece olunca diyor.
O ne?
Oğlum gece saklanmacında biz attık amına şu yok.
Ama oyun sesini kısak lan.
İki tane kirpi ve iki tane çekirge gördük.
Ne yapayım?
Tamamdır.
Mehmet Efe'yle en son bir tane çekirge bulduk, dans ediyor amına koyayım.
Tamam.
<laughs>
Vallahi de billahi de git Mehmet Efe'ye sor.
Etsin ne olacak ya?
Kanka oğlum hadi ya.
O ne amına koyayım?
Yapıyorum.
Nene.
Gel baba.
Muhammed Efe.
Ama dokununca yuvarlak çıkıyor neyse.
Böyle yapacağım.
Mal çocuğun suluğunu kıracağım lan. Al kırdım kırdım. Onun taş kutusu var.
Hani ne?
Bunun içinden bir sürü taş çıkıyor. Evet. 25 tane çıkıyor mal.
Nereden biliyorsun?
Çünkü açtım.
Oha bizim 30.000 tane taşımış olacak.
31 tane mi?
<laughs> Uydurdum. Bakayım lan taş.
Mal aşağıdadır. Burada. Onları kırınca 25 taş veriyor. Bekle lan. 2, 1. Bak 25 taş buldum diyor.
Nerede? Taşımış nerede bizim? Taşımış altılar.
Şu an gözükmüyor. Üf, dur neyi nereye koyayım ama.
Ne yapacaksın şimdi ya?
E sana ne? Ananı. Bok gibi köyün var.
Kimin?
Senin kimin olacaktı? Benim mi?
Yok.
Benimki 9 seviye lan.
Benimkimi de yapsana. He?
Nasıl yapayım o?
Sen kaç günde 9 seviye yaptın?
Ha?
Kaç günde 9 seviye yaptın?
Bilmem.
Sen ne biliyorsun ki?
Kes alalım. Her şeyi biliyorum ben.
Aha, teleferiği nasıl yapıyorlar?
Neyi?
Teleferiği.
Anana git sor.
Hı?
Anana sor. Lan simetrik olmamış.
Ne almamış?
Simetrik.
Simetrik mi?
Ha. Ya da olmuş mu?
Ver ya ben yapayım gel.
Hayır.
Hadi hadi.
Mal bırak bırak.
Hadi.
Sil.
Kanka arkadaşlar da konuş.
Konuşmuyorum arkadaşlarla.
Arkadaşlar benim arkadaşım bir salak.
Ama bak sikerim hayır.
Arkadaşlar benim köyüm çok güzel oluyor yavaş yavaş. Arkadaşımı çağırıp.
Kadir! Gel gel! Gel lan! Dur!
Armanın baba nerede bokun?
Ananın götünde evladım. Ne tükürüyorsun lan? Ha, bana tükürüyorsun sandın var ya, sikerdim yüzünü.
Kanka bir de bundan hızlandırması var. O nerede? Hı?
Ne bileyim.
Ne yapıyorsun burada?
Video çekiyoruz kanka.
Video çekiyoruz.
Belki hiç abone olurlar mı?
O hangi oyunda o?
Arkadaşlar abone olup zil tuşunu açıp bildirimleri açıp ve beğenmeyi unutmayın.
Şu an videoda mı?
Beğenmezseniz de Allah sizi belanızı versin. Bilmiyorsa abla.
Allah belalarını vermesin yapmazlar.
B1'e 1 abla. B1'e 1 şu bina olabilir.
Beğenmezseniz de sağ olun. Beğenmezseniz de Allah razı olsun. Videoyu beğenmezseniz.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi oyunda oynayacağımızı yazın.
Aa, beğenmezseniz tükürünüz.
<laughs> Mal.
Beğenmezseniz aynen çikin istiyorsun ve abone olmazsınız da.
Ciddiyet gerizekalı. Tamamdır. Bitiyor ya.
Kanka neden burada oynuyoruz?
İnternet var çünkü. <laughs> Muhammed Efe'lerin internetini çalıyor.
Beleş. Yani beleş olaya yerleş.
Oğlum bir sürü senin bu pastalardan var. Hayır.
Düşünsene Muhammed Efe internete giriyormuş. Diyormuş ki internet neden yavaş ya? <laughs>
O zaten biliyor ki.
Ananız. Ya ben malım ya. Hay ananın götünü.
Ne?
Brawl Stars.
Hileli de o.
Şey var mı?
Hı?
PUBG.
Hı hı.
PUBG oynayabilir mi?
PUBG oynayamaz.
Annem kızıyor.
Ona niye oynatıyorsun?
Çünkü o evimi yapıyor. Hadi lan hadi. Bir boku beceremedin. Tövbe.
Sana ne lan? Sen bok beceriyorsun sanki.
Evet ben bok sıçıyorum. Boku beceriyorum o yüzden. Anladın?
Hı hı.
Kanka. Kadir. Gel otur.
Alpi hala gelmedi.
Babası onu dövüyordu. Hani çocuğa buldu ya.
Çocuğa niye vurdun durduk yere?
Tanımadığım bir çocuğa buldu.
Mal nereden tanımıyorum? Muhammed Efe'ye vurdu.
Bilmiyorum ama <laughs> şaka şaka tanıyorum. Bok. Bir de ben dün akşam iki kez ağladım.
Ananız. Heh, oldu be.
Arkadaşlar ben siz oraya gelip sizi döverim.
Mal yaşın kaç başın kaç sesin ne? Bok döversin sen de daha velet.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Sok götünü.
Sen sok, ben niye sokuyorum? Ben soktum zaten.
Sokuk olduğun için sokmama gerek yok sana yani.
Kanka.
Ne var lan?
Oğlum niye konuşmuyorsun lan?
İşte.
Sen bir malsın. Sen de video çekerken konuşmuyor mu?
Konuşuyorum bazen.
Bunda niye konuşmuyorsun?
İşte.
Oğlum sen nasıl bir köy yapıcısın lan böyle?
Ne bileyim. Mükemmel köy yapıcısıyım.
Lan Bedo! Bedo!
Ama Bedo'yu ne yapacaksın ya?
Götüme sokacağım tövbe.
Bedirhan mal.
Aa, Bedi lan, bebe değil lan. Bebe değil.
Bebe Bedo. Bedo bebe.
Oldu lan.
Maybe.
Atları güzel olanların çok dalga geçenler.
Bruh. Kafan güzel mi oğlum senin?
Nereye gittin lan?
Şunu kaldır amık. Amık mık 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 mık.
Muhammed Efe. Aa göt dedi o annesini söyleyeceğim.
Nerede? Bekle ben de başlayayım.
Hii. Anan bitirdim lan sonunda. Oh be bitti arkadaşlar ya. Kimse izlemeyecek ki videoyu. Sanki kanal sahibi benim de ben oynuyorum. Bu ganimet ne lan? 140 bin max diyor ya. İksir daha çok hatta. Bak.
İki tane altılık. Ananı. Ulan. Duvar boşa gitmedi ha. Hadi tüm her şeyi kullanmış adam ya. Oğlum bir bok yükseltmemiş ya. Hayır. Ne?
Bitirdin mi?
Evet.
Bitir sonra videoyu kapat.
Tamam bitti ki. Kapatacağım şimdi.
Arkadaşlar kanala abone olup zil tuşunu açıp beğenmeyi unutmayın. Hadi bye.
Ha anladık mal dur.
Bay bay.
Bitmedi daha.
Bitirsin öyle de tamam mı yarın?
Ha. Sensin yarram bak döverim seni çocuğum.
Ne?
Seni döverim ha.
Sen kimsin lan benim dövüyorsun?
Abinim lan mal. Aramızda kaç yaş var biliyor musun?
Buçuk.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bugün köy düzeni yaptık bu velede. Hadi bakayım ne yersiniz.
Devam edeceğiz.
Kendi zilini çalıp
4 seviye belediye binası düzeni yaptık size. Evet ve bay bay yani bugünlük bu kadar. Video saçma oldu, boş oldu, uzun oldu ama olsun. Hadi bay bay ya, bok gibi videoydu.